Arkadaşlar merhabalar. Günaydın. Gerçi e, ben bu videoyu saat dört gibi beş gibi paylaşırım. O saatte de günaydın olmaz. Öncelikle nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? Herhangi bir sıkıntı var mı? Bir sorun var mı? Ders çalışıyor musunuz? Bunları yorumlarda cevap verebilirsiniz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Temmuz'da online sınav olacak. Bu videonun konusu kısa, net bir şekilde anlatacağım. Daha sonra videoyu sonlandıracağım. Öncelikle şunu söyleyeyim. üç ile yedi Temmuz arasında ya da dört ile yedi Temmuz arasında şu an tam hatırlayamadım. Online sınavınız var. İnternet üzerinden, sistemden sizler sınava girebilecek. Bu şekilde sınavda aldığınız dersleri, seçtiğiniz dersleri yüksek not yaparak yüksek kredi alabileceğiz. Yani benim düşüncem, benim umudum, benim isteğim bu yönde. Eski sınav notuna göre e, yüksek not alanlar, yani eski sınavda elli ile altmış ile geçmiş fakat bu sınavda seksen ile doksan ile geçenler kopya sayılacak mı? Bunun e, cevabını bekleyen arkadaşlar varsa eğer böyle bir konu çekmeye karar verdim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Zaten daha önce iki online sınava giren bir öğrenci varsa ikisinden zaten yüksek not almıştır. Yani iki sınavın ortalaması yetmiş seksen almıştır. Yine aynı şekilde yetmiş seksen alır, herhangi bir sıkıntı olmaz. Ama zaten daha önceki sınava girmeyen, online sınava girmeyen ya da daha önceki online sınavdan genel olarak elli ile geçen bir öğrenci bu sınavdan da seksen ile geçse, doksan ile geçse herhangi bir sıkıntı olmaz. Bunu da söylemiş olalım. Çünkü kimse sizin nasıl çalıştığınızı, ne şekilde çalıştığınızı bilemez. Yani sizler daha önceki sınavdan düşük not, bu sınavdan daha yüksek not alabilirsiniz. Bununla ilgili herhangi bir sıkıntı olmaz, herhangi bir sorun oluşturmaz. Bu şekilde sizler ders çalışmaya, bol bol soru çözmeye devam edin. Önümüzde kısa bir süre kaldı. Bir aydan az bir süremiz var. Yaklaşık birkaç haftamız var. O yüzden bu süreyi iyi değerlendirelim, bol bol soru çözelim. Eğer ki sorularınız varsa yorumlarda sormayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere.